Merhaba arkadaşlar. Gelecekle ilgili hepimizi çok yakından ilgilendiren bir konuya dalıyoruz. Bugün yapay zeka ve iş hayatı. Hepimiz demat yapay zeka mesleğimizi elimizden alacak mı diye merak ediyoruz, değil mi? Microsoft'un son raporu bu soruya bazı net cevaplar veriyor. Gelin bu listelere birlikte bakalım. Şaşıracağınız şeyler olabilir. Baştan söyleyeyim. Yapay zeka neler yapacak? Rapor, yazı yazma, veri analizi veya metin düzenleme gibi işlerin en çok risk altında olduğunu söylüyor. Kısacası eğer işiniz çok fazla kafa yormayı ve tekrarlayan zihinsel görevleri içeriyorsa, yapay zeka bu işleri sizden daha hızlı ve ucuza yapabilir. Peki kimler risk altında? Mesela yazarlar, çevirmenler ve gazeteciler. Yapay zeka artık saniyeler içinde makaleler yazabiliyor veya dilleri çevirebiliyor. Bu alandaki profesyoneller için büyük bir dönüm noktası. Müşteri temsilcileri. Müşteri sorularını yanıtlayan yapay zekalı sohbet botları zaten hayatımızın bir parçası oldu bile. Web geliştiricileri ve editörler, kod yazma ve metin düzenleme gibi tekrarlayan görevler yapay zekanın çok iyi olduğu alanlar. Peki kimler güvende? Güzel haberler de var. Rapor, el becerisi ve insan teması gerektiren işlerin yapay zekadan en az etkilendiğini belirtiyor. Çünkü robotlar veya algoritmalar bir insana dokunmanın veya fiziksel bir işi yapmanın yerini kolay kolay tutamaz. Kimler güvende diye merak ediyorsanız işte liste. Sağlık çalışanları, hasta bakıcılar veya masaj terapistleri gibi meslekler insan sıcaklığı gerektirdiği için yapay zekadan etkilenmiyor. El işçileri, çatıcılar, sıvacılar, asfalt işçileri gibi fiziksel güce dayanan ve el becerisi gerektiren işler otomasyona karşı çok daha dayanıklı. Teknik uzmanlar, gemi mühendisleri veya otomotiv teknisyenleri gibi karmaşık sorunları çözme becerisi gerektiren meslekler de şimdilik güvende. Geleceğe nasıl hazırlanmalıyız? Arkadaşlar, bu durum yapay zekadan korkmamız gerektiği anlamına gelmiyor. Aksine onu bir araç olarak kullanmayı öğrenmek ve onunla birlikte çalışabilecek beceriler kazanmak çok önemli. Unutmayın, bazı meslekler yok olurken yerine yenileri de gelecek. Önemli olan bu değişime adapte olabilmek. Sizce bu listede hangi meslekler unutulmuş? Ya da siz kendi mesleğinizin geleceğini nasıl görüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım ve bu konuyu birlikte tartışalım. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.